Türkiye'nin saygın kuruluşu Almira Car Rental Servis, Çorum'da tek bölge bayi.
Mustafa'nın da selamı var. O da yukarıda gelecek.
Sinan Efendi hoş geldin. Hoş geldin.
Şefaat senden ya Resulallah. Allah'ım bizi bu dünya sofrasında doyurdun, ahirette de cennet nimetleriyle doyur. Yuvamıza saadetler bahşeyle ya Rabbi. Bu sofra sahibi yokluk ve darlık görmesin. Yiyenler iyilik görsün, afiyetler görsün. Teala'l Fatiha. Afiyet olsun.